Ali yüzüme bile bakmıyor. Böyle karşımda ama bakmıyor işte, yok sanki.
Gelsene.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Bak bak bak, depara kalktılar, görüyor musun?
Oğlum kızı rahat bırakın.
Bırakacağız, rahat bırakacağız da. Biraz daha bekleyeceğiz.
Bak gör. Kazıyalım, altından başka bir şey çıkar bunun.
Oğlum bunlar ya öpüşürse?
Bir şey söyleyeyim mi? Bence poz kesiyorlar abi. Bizi görünce hızlandılar direkt. Kesin ayak. Hadi gidelim bence.
Şişt, dur dur dur. Oğlum ya yaprağı böyle öpüşürken falan yakalarsak büyük şarlar bizi.
Lan dümen işte ya, yürü.
Ya Barış, niye geldik buraya?
Yaprak az önce bir şeyler söylüyordun. Seninkiler de arkadan geliyor. Yani duymasınlar diye. Burada söyle şimdi.
Kim var orada?
Kimse yok.
Barış ben çok yoruldum. Ya öyle benim ağzımdan çıkıverdi, söyleyiverdim Ali'ye ben Barış'la sevgiliyiz diye yani.
O zaman git gerçeği söyle Yaprak.
Ayrıldık desem Ali'ye.
Ya elinde sonunda öğrenecek gerçeği. Git söyle hemen.
Başka çarem yok.
Tamam ben sana çaresini söyleyeyim. Ali'ye gideceksin. Ela senin annen diyeceksin. Konu kapanacak.
Yaprak.
Doğru mu?
Bize anlatmıyorsun ama sırıkla paylaşıyorsun Ali'nin sırrını.
Nasıl yaparsın bunu ya?
Mecburdum.
Yaprak istersen biz sonra konuşalım. Harbiden birbirimizi kıracağız.
Ya Sinan. Ya çocuk var.
Yaprak.
Hiçbir şey söyleme.
Yaprak. Bak ne olursun yapma artık bunu.
Barış gider misin? Ben yalnız kalmak istiyorum.
Peki.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşımız annesi aylardır burnumuzun dibindeymiş.
Abi ben asıl şeyi düşünüyorum. Ali'ye söyledik mi yıkılacak çocuk lan. Nasıl yapacağız onu?
Yapacak bir şey yok. Söyleyeceğiz abi. Başka yolu yok.
Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Neden ayrı kaldık? Ona yaklaşmam lazım. Başkalarına kandık. Bize belki şans lazım. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın.
Kötü alışkanlıkları varsa kimin umurunda? Eninde sonunda hayat isteyince, deneyince, vazgeçince güzel. Gereksiz kıskançlıkları varsa kimin umurunda? Eninde sonunda hayat tartışınca, anlaşınca, sarılınca özel. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.